Değerli velilerimiz ve sevgili öğrencilerimiz, hepinize merhaba. Bildiğiniz gibi dünyayı etkisi altına almış olan koronavirüsü ülkemize de bulaştı. Bu salgın sebebiyle sosyal hayatımız kısıtlandı, evlerimize kapandık. Okullarımıza verilen bir haftalık aranın ardından uzaktan eğitim modeline geçilerek öğrencilerimiz temel eğitimlerine başlamış oldular. Ancak enstrüman, dans, görsel sanatlar gibi özel olarak almış oldukları eğitimlere henüz başlayamadılar. Biz Forte Akademi olarak sürecin ilk gününden bugüne kadar gerekli planlamalarımızı yaptık, önlemlerimizi aldık. Bugün itibariyle bütün enstrüman branşındaki öğrencilerimizle online derslerimize ve e-ödev sistemimize geçiyoruz. İleriki günlerde diğer branş öğrencilerimizle de eğitimlerimize başlayacağız. İçinde bulunduğumuz bu sürecin bir an evvel sonuçlanmasını, dünya ve ülkemiz adına sağlıklı günlerin tekrar gelmesini temenni ediyoruz. Hepinize sağlıklı ve sanat dolu günler diliyoruz.